Örgücü Teyze kanalına hoş geldiniz. Hanımlar, modele başlamadan önce eğer teyzenizi görmek istiyorsanız, teyzenizi seviyorsanız kanalına abone olun. Abone yanında zil resmi var. Ona da basarsanız anında videolardan haberdar olursunuz. Bu model o kadar güzel ki şimdi kameram güzel göstermiyor ama gerçekten çok çok güzel. Çok da kolay. Çok çok kolay bir model. Hem de kullanışlı bir model. Şimdi modele başlamadan önce sizlere bir değil bin Rabbim sizlerden razı olsun. Allah hepinizin o güzel gönlüne göre versin. İyi ki varsınız, iyi ki varsınız, iyi ki varsınız. Şimdi modeli tekrar bakın şöyle bir de yakından göstereyim. Şuradan başladım. 2, 4 fıstık, 4'te 4, 1, 2, 3, 4 parça yaptım. Ondan sonra zaten teyzeniz küçük de olsa sizlerle paylaşacak. Şimdi şunu şuraya bir koyalım. Şöyle. Güzeller güzeli Uğur Meleğimin hediyesini şuraya koyalım. Rabbim çocuklarına bağışlasın. Allah gönlüne göre versin. İyi ki onu tanımışım. O kadar güzel gönlü var ki. Uğur Meleğim kim diye bilmeyenler için Örgü Hayatım. YouTube kanalına Örgü Hayatım yazdığınız zaman zaten önünüze çıkacak. Şimdi hemen ipimi alayım. Allah şükürler olsun ya Rabbim. Çok şükür bugünümüze. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. 4 tane fıstık yapalım. Bakın şuradan hemen kapattık. Bunun üstüne teyzeniz 4 tane fıstık yapsın. Tekrar sizlerle beraber. Şimdi 2, 4. 4'ten sonra 5'i de kapatıyorsunuz. 6'yı kapatmıyorsunuz. Buraya değil. Bakın şuraya. Şurada 3 tane fıstığınız kalacak. Ve bunu böyle 4'te 4 yapalım. Yani 4 sıra yapalım. Şimdi teyzeniz yapsın tekrar sizlerle. Şimdi 4'te 4 yaptım. Bakın 2, 4. 2, 4. Ondan sonra bunun üstüne 4 tane fıstık yapacaksınız. Böyle kesmeden 4 fıstık yapacaksınız.
Şimdi şöyle teyzeniz göstersin. 2, 4. 5'i de kapatıyorsunuz. 6'yı kapatmadan bakın buraya değil şuraya. Şurada 1, 2, 3 tane fıstığınız kalması gerekiyor. 3 fıstık. Kapatıyorsunuz. Devam ediyorsunuz. Hızlıca. Siz 4 kere batırın. Teyzenize bakmayın. Şimdi bunu hızlıca yapalım. Bakın şuradan fıstığımızı yapıyoruz. Kapatıyoruz. Ve dönüyoruz. Gene 4 tane yapacaksınız. Buradan dönüp şöyle bir tane fıstığınızı yapıyorsunuz. Onu da göstersin teyzeniz. Allah şükürler olsun ya Rabbim. Çok şükür ya Rabbim. Geri buradan devam ediyorsunuz. Şimdi teyzeniz 4 tane yaptı. Bakın 1, 2, 3, 4. 4 tane yaptım. 4'te 4. Şimdi beyaz ipimizi alıyoruz. Bakın şuradan. Bakın tam şuradan. Şöyle nasıl göstereyim? Şimdi şöyle ya. Tam bakın şu ucundan başlıyorsunuz. Şuradan başlıyorsunuz. Buradan bir tane fıstığınızı yapıp kapatıyorsunuz. Onun üstüne bir fıstık şuraya kapatıyorsunuz. Devam ediyorsunuz. Burayı bildiğiniz için hızlıca teyzeniz yapsın. Önemli yerleri göstereyim. Şimdi bakın şuraya geldik. Bakın burada bir, iki tane fıstığımız var. Buradan Allah şükürler olsun ya Rabbim. Hamdolsun bugünümüze. Buradan fıstığımızı yapıyoruz. Ortasına değil karşıdan. Bakın şöyle. Ortadan değil karşıdan alıyoruz. Üçünü beraber kapatıyoruz. Şöyle. Devam edelim şuraya kadar. Şimdi tam modelimizin ucuna geldik. Bakın şuraya. Şöyle göstereyim. Tam üstüne geldik. Burada kutumuzu yapacağız. Burayı kapattık.
Bakın şöyle kapattık. Bunun üstüne bir fıstık, onu kapatıyoruz. Onun üstüne bir fıstık, aynı yere bakın bir tane kapattık, öbürü kapatmadan aynı yere kutumuzu yapıyoruz. Bakın tam ucunda kutumuzu yapıyoruz. Devam ediyoruz. Kapattık. Devam ediyoruz. Şöyle aşağı kadar gelelim. Şimdi aşağı kadar geldik. Şimdi iki tane şeyimiz var, fıstığımız var. Şu ortasına değil, karşıdan alıyoruz. Kapatıyoruz. Bakın şöyle. Devam ediyoruz. Burada gene aynı kutumuzu yapıyoruz. Ortası aynısı. Şimdi bakın tam şu şeyimize geldik. Yani şu köşemize geldik. Buradan bakın şöyle göstereyim bir. Şu ucundan başlıyorsunuz. Şurada bakın şuradan başlıyorsunuz. Buradan zaten gösterdim. Burada kutucuklarınızı yapıyorsunuz. Buraya geldiğiniz zaman bakın şuraya kadar gelmiyorsunuz. Şurada bitiriyorsunuz. Şöyle bir göstersin teyzeniz uzaktan. Geri buradan dönüyorsunuz. Geri bir tane fıstığınızı yapıp kapatıyorsunuz. Onun üstüne bir fıstık şuraya kapatıyoruz. Devam ediyoruz. Hızlıca. Bakın şimdi bakın şöyle geldik. Bakın ikisini tığımızda var. Şu ortaya değil, şu karşıdan alıyorsunuz. Üçünü beraber kapatıyorsunuz. Şöyle. Geri buradan devam ediyorsunuz. Şuraya gelelim. Şimdi tam kutumuzun üstüne geldik. Bakın tam kutumuzun üstüne geldik. Buradan kapattık. Onun üstüne bir fıstık kapattık. Onun üstüne bir fıstık, bakın aynı yere. Gene kutumuzu yapıyoruz.
Şöyle bakın. Kutumuzu yapıyoruz. Şimdi teyzeniz modelden de gösterecek şimdi size. Buradan geri devam ediyoruz aşağı kadar. Şimdi tam ucuna geldim. Ve buradan kopartıyoruz ipimizi. Şöyle göstersin teyzeniz uzaktan. 4'te 4 yapıyorsunuz. 4 parça yapıyorsunuz. Şuradan başlıyorsunuz. Bakın. Şuradan başlıyorsunuz. Zaten ortasını gösterdim. Şurada kutucuklarınız oluyor. Bakın burada kutucuğunuz olmuyor. Sadece şurada oluyor. Şimdi bunu bırakalım veya öbür ipimizi alalım. Bakın koparttığımız yerden şuradan bağlantısını yapıyoruz. Geri buradan devam ediyoruz. Fıstığımızı yapıp kapattık. Onun üstüne bir fıstık. Hemen şuraya. Bakın tam ortaya gelmişiz. Bakın. Buradan kapatmıyoruz. Şu ortasına değil, hemen karşıdan. Üçünü beraber kapattık. Yani anlaşıldı şurası değil mi? Şu ortaya değil, şu karşıdan aldık ve devam ediyoruz. Şurada aynı kutumuzu yapıyoruz. Şimdi teyzeniz şöyle bir yaptı. Bakın şu ikisinin üstünde kutucuklarımız oldu. Zaten şuradan başladık. Ortasından almıyoruz. Tam ucuna geldim, kutucuğumuzu yapıyoruz. Gene ortasından almıyoruz. Kutumuzu yapıyoruz. Şimdi buraya geldik. Şuradan ortasından almıyoruz. Bir buradan. Bakın şöyle. Üçünü beraber kapattık. Şimdi diyorsunuz ki ya teyze niye acele ediyorsun? Gerçekten hani bunu diyorum. Hafıza kartım almıyor. Yani yapıyorum yapıyorum. Sonra emeğim boşa gidiyor. İkisini beraber kapatıyoruz. Ondan sonra bir bakıyorum çat diye kesiliyor. Geri dönüyoruz. Bakın şuradan fıstığımızı yaptık. Bir de şuradan alıyoruz. İkisini beraber kapattık. Şöyle. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz şuraya kadar. Şimdi tam kutumuzun üstüne geldik. İkisini beraber kapatıyoruz.
Fıstığımızı kapattık. Onun üstüne de bir fıstık. Hemen bakın aynı yere bir tane kutumuzu yapıyoruz. Bakın şöyle kutumuzu yaptık. Ve devam ediyoruz aşağı kadar. Bakın şöyle düz çıkıyor, görüyorsunuz. 2, 4, 6. Böyle düz çıkıyor. Geri teyzeniz şöyle dönsün, şuraya kadar gelsin. Şimdi şuraya geldik. Şura dediğim yani bitme yerine geldik. Bir de buradan alıyoruz. Bakın şöyle. Ortasından değil kenarından aldık. Ve ipimizi koparttık. Şöyle bakın. 2, 4, 6. 2, 4, 6. Bakın şöyle. Uzaktan teyzeniz göstersin. Allah şükürler olsun ya Rabbim. Çok şükür. Şimdi beyaz ipimizi alıyoruz. Teyzeniz beyaz ipini aldı. Bakın. Modeli aldı tam şuradan. Bakın tam şu ucundan. Bakın şurada 2, 4, 6 tane var. Şöyle göstereyim. Tam ucundan beyazını bağlattırdı. Fıstığımızı yaptık. Onu kapattık. Hemen aşağı doğru gelelim. Şöyle aşağı doğru hızlıca aşağı geldik. Ortasına batırmıyoruz. Bakın burada iki tane var. Ortaya değil, hemen karşıdan. Şimdi başa geldim, geri döndüm. Bakın 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3'e 3. Geri aynı buradan fıstığınızı yapıyorsunuz. Kapattınız. Onun üstüne bir fıstık. Hemen dediğim gibi siz 4 kere batırın. Teyzeniz acele ediyor çünkü her an hafıza kartı dolu diyecek. Geri buradan ortasına değil hemen karşıdan. Bakın ortaya değil hemen karşıdan devam ediyoruz. Zaten şimdi bitireceğim. Vallahi öyle bir acele ediyorum ki tamam siz orada eminim diyorsunuz ki ya teyze çok acele ediyorsun ama emeğim boşa gidiyor. Bir de genç değilim ki teyzeniz bir daha bir daha çeksin. Buradan bitiriyorsunuz.
Bakın şöyle. Geri öbür ipimizi alalım. Şimdi teyzeniz öbür ipi aldı. Bakın şuradan hiç beyazımızı kopartmamıza gerek yok. Çünkü etrafı döneceğiz beyazla. O yüzden kopartmamıza gerek yok. Buradan bağlantısını yaptık. Bakın bir tane fıstığımızı kapattık. Onun üstüne bir fıstık. Bir de şuraya. Bir de karşıya. Üçünü beraber kapattık. Şöyle. Geri buradan hızlıca hakkınızı helal edin teyzenize. Geri dönüyorsunuz. Döndükten sonra bir fıstık bakın. Bir de şuraya bakın şöyle. Bir de buraya ikisini beraber kopartıyorsunuz. Böyle bakın şöyle teyzeniz uzaktan göstersin. Bunun iki sırada etrafını beyaz gideceksiniz. İki sıra. Şöyle teyzeniz bir getirsin modeli. Allah şükürler olsun ya Rabbim. 4'e 4, 4 parça yapıyorsunuz. Şuradan başlıyorsunuz. Devam ediyorsunuz. Şu uçlarında fıstık. Bunu da yapıyorsunuz. Şuralarında yani fıstık değil. Kutucuk. Acele ediyorum bitecek diye. Kutucuklarınızı yapıyorsunuz. Bunu da yaptınız. Şimdi bunu da bitirdikten sonra beyazınızı iki sıra yapıyorsunuz. Bakın 1, 2. Ondan sonra da kenarını işliyorsunuz. Teyzeniz hemen küçük bir bitmeden şu küçük bir tane hemen beyazımız buradaydı ya. Şuradan ama şu kenarlarında kutucuğunuz olacak ha. Şuralarda kutucuğunuzu yapacaksınız. Şuradan bir tane fıstık yapıp kapatıyor. Bir fıstık daha. Böyle iki sıra kenarını böyle beyaz işleyeceksiniz. Şuradan gene teyzeniz şöyle acele ediyor. Bakın iki sıra beyaz böyle işleyeceksiniz. Böyle şu modeli göstereyim. Şuradan başladık ya. İki sıra beyaz işleyeceksiniz. Ondan sonra bakın uçlara geldiğiniz zaman kutucuklarınız olacak. İki sıra. Aynısı burada da var. 1, 2. Aynısı burada da var. Ondan sonra da şu kenarını işleyeceksiniz. Ya teyze kenarını nasıl işleyeceğiz diyorsanız onu da hemen küçük bir tane teyzeniz göstersin. Şuradan hemen küçük bir göstereyim.
Şuraya bir ipimi aşağı indireyim. Bakın. 1 2 1 2 kapatıyorsunuz. Onun üstüne bir fıstık. Fıstığınızı kapattınız aynı yere. 2 tane zincir. 1 2 1 2 kapattınız. Onun üstüne bir fıstık aynı yere. Gene 2 zincir. Bakın bir buraya bir de buraya kapattınız. Onun üstüne bir fıstık. Böyle yapacaksınız. Şimdi teyzeniz bir göstersin. Tekrar göstersin. 4 fıstıktan başladık. 4'te 4. 1, 2, 3, 4. 4 parça yaptık. Bakın şuradan başladık. Şu ortalarından almıyorsunuz. Burada kutucuğunuzu yapıyorsunuz. Gene ortadan almıyorsunuz. Burada kutucuk. Burada bitiriyorsunuz ve dönüyorsunuz. Gene aynı kutucuğunuz. Bakın ortasından almıyorsunuz. Kutucuğunuzu yapıyorsunuz. Geri bittikten sonra, bura bittikten sonra şuradan başlıyorsunuz. Zaten onu gösterdim. Burada kutularınız oluyor. 2, 4, 6'da bitiyor bakın. 2, 4, 6. Ondan sonra beyazınızı başlıyorsunuz. Sonra da bunu bitiriyorsunuz. Yani inşallah düzgünce anlattım. İki sırada kenarını şöyle, Allah şükürler olsun ya Rabbim, çok şükür. İki sırada beyaz yapıyorsunuz. Bakın 1, 2 etrafını dönüyorsunuz. Ama burada kutularınızı yapıyorsunuz. Tam şu ucunda kutularınızı yapıyorsunuz. Sonra kenarını işliyorsunuz. Acabalar içindeyim. Gerçekten hakkınızı helal edin. Hem çenem yoruldu hem kendim yoruldum. Neden yoruldum? Hafıza almayacak diye.